Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoyla sizlerleyim. Şimdi arkadaşlar size geçen ko serçe bülüçlerini göstereceğim. Bakalım bayın anası yuvasından uçurtmuş mu? Arkadaşlar büyümüşler. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Arkadaşlar kuşlar büyümüş. iki dört tane arkadaşlar işte. Arkadaşlar dün <clears throat> hava esti esti esti. Çok esti. Bugün hava kapalı. İnşallah yağar. Arkadaşlar bugün tuz vereyim oyunlara çünkü hava dört beş gün yağışlı gösteriyor. Yağıştan dolayı veremeyiz. Hava yanmazsa biraz sonra tuz vereceğiz.
Arkadaşlar burada da bülüş var. Artık doğaya can geldi arkadaşlar. Buradan size göstereyim. Şık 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 şık. Bunda da dört tane var arkadaşlar. Bu da akpali. Arkadaşlar acayip soğuk var. Vallahi donduracak adamı. Herhalde yağacak. Sanki kar soğuğu var gibi arkadaşlar havada. Belli olmaz. Geçen sene Mayıs'ın yirmi yedisinde yağmıştı arkadaşlar kar. Dağları falan sis sar basmaya başladı. Haydar'ı, Haydar Dağı arkadaşlar sisten görünmüyor. Vallahi ateş yapmasam arkadaşlar donduracak ya. Vay. Arkadaşlar oyunun keyfine diyecek yok. Böyle havayı sever arkadaşlar koyun. Serin. Biz üşüyoruz ama koyun için süper bir hava. Böyle havada çabalamadan, toplanmadan.
Böyle vardı arkadaşlar, kuzular da pek büyümez çünkü hava soğuk olduğu için yatsa üşüyecek. O yüzden anasının arkasını bırakmaz. Hatta koyunun bir tanesi daha kuzulamış arkadaşlar. Sabah geldim. Ağılın önünde. Öyle yakın. Bugün yarın kuzulayak bir tane daha var arkadaşlar. Ondan sonra üç tane daha var ama onlar biraz daha geç. Arkadaşlar koyuna tuz dağıtın. Koyun zaten tuz taşına yaklaştı arkadaşlar. Koşuyor. Şimdi bahar gününde tuzu fazla yer arkadaşlar. Çünkü yeşillik yiyor. Yeşilliği yedik sıra hayvan tuzu çok arar.
Bu arada arkadaşlar koyun kırpmasına ara verir çünkü böyle kapalı havada, rüzgarlı havada koyun kırkılmıyor arkadaşlar, zor kırkılıyor. Çünkü koyunun ayağını bağlıyoruz, terliyor ama esti mi böyle kapalı havada terlemez. Estiği zaman sen teri soğuyor, makas işlemiyor. Onun için arkadaşlar arkadaşlar yediler. Dağıttığımız yetmezse arkadaşlar yine dağıtacağım. Çünkü arkadaşlar hanım sütü pişirmiş. Ben de koyundan geldim. Şöyle bir süt içivereyim ben de. İşte arkadaşlar bu süt de gider yani şimdi. Dağdan geldik. İşte arkadaşlar burası ocakbaşı. Eski zobanın altını söktük. Ocakbaşı yaptık da üç yıldır kullanırız. Artık zoba çürümeye başladı. Buraya şöyle küçük parke taşlarıyla zobanın şeklinde ocak yapacağız arkadaşlar. Köpeklerin yalı pişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sis basıyor dağı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava kapalı. Gerçekten iki gündür çok soğuk var. Ha, bu arada şunu söyleyin arkadaşlar. Dün video atamadım. Rüzgardan nedense internet çekmiyoruz arkadaşlar. Acayip esiyordu. Onun için arkadaş bu evler Akçapınar Yaylası'ndaki evler arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada hayvancılıkla uğraşan yok. Burada keyif için geliyorlar. Ay vay. Arkadaşlar şimdi sizi Akçapınar'ın en güzel yerine çıkaracağım. Burası gerçekten arkadaşlar on numara bir yer. Buraya ben kışında gelmiştim. Arkadaşlar burada önceden gözetleme kulesi gibi bir de şey vardı. Eski yapı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan her taraf ayağınızın altında.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bu evler bizim işte eski yayla evleri. Ama tabi burada zaten gelen yok, giden yok. Ama burada bir hayat geçmiş. Bu evlerde yaşamışlar. Görüyorsunuz kapının sağı solu. Kapı da zaten normal kendileri yapmışlar arkadaşlar, tahta öyle. Hizardan çıkma tahta falan değil. Yani burada bir hayat geçmiş. Ondan sonra burası arkadaşlar evmiş. Hafif beş çatı şeklinde ama görüyorsunuz yıkılmış arkadaşlar. Burada burası arkadaşlar ocak başıymış. Yani şömine diyorlar şimdiki adıyla. Sadece iki lirayla işte toplasanız yirmi metrekare bir yer ama buraya da bir aile yaşıyor arkadaşlar. Biz de yaşadık arkadaşlar böyle evlerde. Esas zaten yayla evi bunlar. Dedim ya önceden böyle evlerde et olsun, yoğurt olsun, ya ne bileyim şeyler bozulmazdı. Ömrü uzundu artık şimdiki şimdi hayvanlara hep yem verildiğine mi? Önceden yem falan vermezlermiş arkadaşlar. Bak söğütlerin falan yaprağını, purçunu kırarlarmış. Kışın harar, kurutup hararlara basıp kışın hayvanlara yedirirlermiş arkadaşlar. Ama şimdi nerede? Meşenin yaprağını, kazalını toplarlarmış. Yeşilliyken onu kurudurlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu ev biraz daha sağlam. Bunu da çekeyim size. Şunu, bunu da göstereyim. Ama işte baykuş konmuş. Bizim eve diye öyle bir söz var ya. Arkadaşlar o hesap. Allah Allah.
Hele bakın bizim köye ne olmuş diyorlar ya. İşte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak bura yine de dayanmış arkadaşlar. Yıkılmış. Ne olacak, bir yurdun sahibi öldüğü zaman yurt da viran oluyor arkadaşlar. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diyorlar. Arkadaşlar bu evde Akçapınar'ın eski davar çobanı vardı. Mehmet Alday diye. O dayının artık bilmiyorum rahmetli oldu mu olmadı mı bildiğim yok. Ama rahmetli olduysa cennet mekan olsun. Çünkü ekmeğini yedim, çayını içtim bu dayının. Babamla ahbaplardı. Gelir giderdik birbirimize. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.